Ben şurada var mı bakayım.
Var.
Medkit var burada.
Aa bak sargı bezi var. Pompalım gitmiş ya. Ben pompalıyı ne yaptım? Bırakmışım pompalıyı. Mavi AK isteyene mavi AK. Kim diyordu ya burası kalabalık falan filan diyordu burası.
Aynen.
<laughs> Sait'ti galiba.
Sait.
Ne o?
Bir hafif makineli bıraktım. Mavi isteyen alsın.
Sait herhalde. Aynen.
Buldum medkit 50'lik buldum. 25'lik var mı atsanıza?
Ben de var. Bende bir tane var.
Varsa ben de alırım.
50'lik buldum burada da onu içeceğim. Bir 25'lik içeceğim.
50'lik var burada bir tane.
Mantar da buldum gerçi. Evet ben onu içeyim diye şey yaptım.
Bir tane de ben
Şimdi ben Özkan'dan 25'lik alacağım. Özkan bana 25'lik atsana.
Bir tane attım abi arkanda.
Arkamda mı var?
Attım.
Hani ben?
Attım, biri aldı mı?
Abi 25'liği aldın mı?
Şurada bak.
Ha
Şurada şurada.
burada 25'lik.
orada 25. Tamam.
50'lik de burada.
Tamam pardon. Gördüm gördüm.
Varsa 25'liğini ben de alabilirim.
Olsa dükkan senin.
Gel abi.
Aa sende hiç zırh yok. Dur bu 50'liği iç ya.
Dur dur abi.
Oraya bir iki tane 50'lik attıydım ben ya.
Benim 150 tane. Bir tane mi attın? Yok bir tane.
Bir tane orada var.
Diğerini ben aldım, içtim.
Bir de karşı içmemiş ki 50'liği attım içmedi. İç iç.
Ben içtim onu.
Birini şey Özkan'a iç. Birini de şeye.
İçtim yani.
Herkes 150. O 200'ler de var aramızda.
Aynen.
200'ler kulübü.
Mavi. Mavi şey, mavi diyorum, yeşil. O yüklü var. Şurada.
Hindistan cevizi mi? Onu yeriz.
Hindistan cevizi var. Yeşil yüklü burada.
Alana da gidelim yani. Yeşil yüklüymüş. Ne almayacağım tabii ki.
Özkan onu sarı yap, sana şey vereyim, taktiksel vereyim.
Oynayamıyorum.
Mavi.
Sarı yok ki. Şey, altın yok ki o kadar.
Deme ya.
300 altınım var. Yapamam.
Para yok, para yok.
Ben de bozdurdum.
Ben yaparım, bende var ya 5800.
Bozdurunca çabuk bitiyormuş ya.
Yüklüyü mü? Yüklüyü ver sarı yapalım ya. Adam hakkını veriyor. Sal.
Yüklü dediğin sarı olur ya.
Tabancayı bıraktım. Mor tabanca. Ya ben gidiyorum adam.
Tamam.
Önümü kapat. Şşt, genç gel buraya. Sıkayım mı bunu? Şurada sarı bir şeyler var ya.
Alan geliyor.
Bu ne? P90 mı? Oo sarı AK var burada. Siz loot arıyorsunuz ya. Oo. Falan geldi ya. Neyse olsun.
Aynen.
Sait gel atlıyorum. Ah burada.
Al abi bunu.
Ne ya? Ha tamam güzel.
Alan geldi.
Alan çok uzak mı? O Özkan gitmiş bile. 300 metre hadi bakalım. Uğraş dur. Sargı bezi var bende bir tek ya.
Yalnız Hakan abi düştü.
Abi düşmüş.
Arkamdan düştü.
Aa, oyundan düşmüş. Elektrikler kesildi desem ki hayır, bende de kesildi. Hiçbir şey basmaya var. Sarı
Bende 3 tane medkit var abi.
Bende medkit var. Bende bir tane.
Volkan abi biz seninle uçalım mı?
Uçalım neydi?
Önünde adamlar var.
Ama adamlara bulaşma. Al abi şunu bas önce.
Çok uzaktan böyle bir deneyeceğim.
Basayım mı?
Bas bas.
Uçur bizi o zaman, tamam mı?
Gel abi.
Geldi.
Nereye gideceğiz işaretleyin de ben de oraya gideyim.
Yapma. Neyse şöyle yapayım.
Bayağı geldik ya.
Adamlar şurada.
Bak. Ha.
Pardon yanlış oldu.
Aynen.
Adamlar şurada.
Adamlara bulaşmayalım, canımız çok yok da. Benim kalkanım da hiç yok.
Aynen ya.
Bak şurada uçuyor bir tanesi.
Benim de kalkanım sadece 50.
Lan desene bulaşmayalım diyor, sen vuruyorsun.
Şurada şey var. 50'lik var.
Oo iyi.
Yerim var.
Şurada çatışma var. Aa, aşağıda adamlar var çünkü şeyler çıktı. Birilerine. Fedailer çıktı. Neyse gözükmüyor.
Medkit atayım.
Şey içsin. O zaman medkit'i ben basayım.
Volkan abi bas medkit'i.
50'liyi o zaman alayım. Sen içtin mi 50'liyi?
Aldım ben abi şimdi. İçmedim, aldım. Ha sen iç abi.
52 tane daha var. Rahat olun.
Ben medkit'i basamamışım.
Nerede Özkan Ellik? Aldım.
25'lik var şurada, ben de onu alayım.
25'lik var bende. Verebilirim.
Şurada balık da var. Medkit de var.
6 25'lik oldu. Alana
Sağdan
Adamlar şurada
girelim.
gidelim. Az açık gidelim.
çatışıyorlar.
Fedailerin oraya doğru gidelim.
Fedailerin oraya mı?
105 vurdum bir tanesine.
Özkan dalıyor şu an.
Dalma dalma.
Yo.
Aa, altımda çatışıyorlar, altımda çatışıyorlar.
Abi şurada da.
Tam altımdalar.
Birini daha 105 dedim.
Aynen, ona ben de sıktım.
Biri öldü.
Siz o taraftaki birilerine mi sıkıyorsunuz? Tam benim altımda biri vardı.
Abi senin alttakilere sıkıyoruz.
Yok şurada.
Bak abi şuradalar, ortadalar.
Ara ara. Ben de onlara sıkıyordum.
Bir 105 daha.
Yerim de iyiydi ha.
Şuradakine 105 vurdum.
Hop güm. Hadi be. Olmadı.
Başka.
22 mavi yukarıdaki şeymiş pardon.
Abi şurada.
Hop. Dur.
Abi keskin nişancı mermisi var mı?
Olmaz mı? 30. AR mermisi. Ha varmış bende AR mermisi.
Tepeye çıktı. Salalım mı onları? Bırakalım da alana gidelim.
Alana.
İkidir yapıya sıkıyorum ya.
Aşağıdayım. Kanaldan aşağı iniyorum.
Onlar oraya büyük ihtimal fondip basmaya gittiler.
Kanal İstanbul'dayım. Yerim iyi. Ben de gelirseniz iyi olur.
Geldim abi.
Ya internetim gitti gene.
Yerleşelim mi devam mı? Onlar aşağıya oradan inmişler herhalde. Onlardan hiç öldürebildik mi?
Yok.
Yok abi ama ben bayağı 3 tanesine falan 105 vurdum.
Zaten canları sağlamdı. Bastılar yani. Şurada var büyük ihtimalle.
Burası iyi. Buraya yerleşebiliriz.
Abi şuraya bir arena mod yapalım.
Mermi yok yalnız benim.
Bende mermi de yok, duvar da yok Özkan.
Aynen hiçbir şey yok.
Ben de <clears throat> yapı az. Biraz alçakta kaldık ama biraz alanla beraber yüksek doğru kalacağız.
Taş kır biraz taş.
Aynen ya, şuralarda taş kıralım biz. Sıkan olursa bakarız duruma. Ben şuralardayım. Taş keseceğim biraz.
Kastığımdan size atarım.
Arkana yalnız yanlış yere verdin.
Sait sen bizi şey yap. Bak gelen giden var mı diye biz burada yapı kasıyoruz.
Tamam.
500 şeyim oldu. Bir tane de ben buraya yapı yapacağım.
Abi o şeyin oradalar.
Üçlü oda yap.
Pastacının aynen Özkan'ın işareti.
Sniper yok ki bende. Sniper yok.
Özkan sıkma sıkma sıkma. Kurşun boşa harcama.
Şu solda tepeden gelen var mı? Yok. Tamam.
Biraz daha taş kırsan aşağıda bence Özkan.
Bir alanı kapatsın, ona göre hareket edelim.
Kırabilirsin. Rahatız, kırabilirsin.
Botu aldı gidiyor.
Oha ya. O kadar da vurulmaz yani.
Ne oldu, vurdu mu?
Fall damage yedim ya.
Yok, full yememişim ya. Azıcık yemişim. Çok aşağı gitmişsin sen. O kadar gitme canım. Şu yanımızdakileri kırsan yeterdi. Aa, şurada sandıklar var sağdaki binada.
Geldim.
O binanın tepesine de kurulabilirsin. En yüksek yerde orası ha.
Aynen, alanda değil.
Sağdaki bina değil değil mi? Ama içinden geçip gidelim mi?
Ama ucunda aynen. Gidelim.
Bence orada yapılmak bir şeyler buluruz. Hop.
Oo, güzel.
Buradaki sandığı hemen açtınız değil mi? Maşallahınız var vallahi.
Fondip var. Bir olan alabilir.
Ben burada yapı kasıyorum. Aa, biri deniyor. Ne deniyorlar?
Almıyorsan bas fondip Özkan.
Dur dur, beni de bekle.
Ya, canın full olsun.
Al fondip oraya bıraktım.
Şimdi basalım. Bastın mı?
Hayır, oraya bıraktım.
Basmadım, gel abi.
Canınız full olsun gel.
Sait gel.
Benim full.
Evet abi.
İçinden geçelim alana doğru. Kıra kıra.
Abi Hindistan cevizi var. Özkan ye cevizi.
Bunu biz kendimize siper. Bunu kırmayın. Kendimize siper yaparız gerekirse.
Biberleri yeseydin ikisini de hızlı olurdu ama her neyse şeyi ye.
Aa, sağda da bir tane şey var. Sandık var.
Yok.
Biber var, bunu yiyeyim ben.
İki adam mı var şurada? Evet, orada adamlar var. Bak sağ tarafta. Evet evet, orada. Sniper olanlar. Oradan bir bakın. Bak bak, tam o tarafta bak. Tam önde. 326 yönünde. Arkalanmayalım yalnız orada. Aa.
52 yedi. Kalkan kırıldı.
Saklandılar, saklandılar.
Biri snipe deniyor yalnız. Kim o?
Ha, onların birisi deniyor.
Delilik var.
Kim yedi?
Ben içeceğim galiba.
Snipe yedi.
Ben yedim.
Sait yedi.
Kumdan biri geliyor.
Sana da denedi sniper.
Allah'tan yapı yap. Aynen. Allah'tan yapı yapmıştım.
Bence
Yapamamışım da <laughs>
Sizin yanınıza mı
yapı yap,
yapı yapacaktım.
geleyim burası?
etrafını bir kapa yapıyla.
Kumda biri hareket ediyor ya.
Yerden az yüksekte ol.
Normal kumdan geliyor etrafıma.
Hadi yanımda biri var. Kumda. Vallahi yanımda. Beyler tek kişi gelin.
Binanın içine girdi. Tek kişi. Alalım bunu, gelin.
Geldim abi.
Burada. Kuma girmeye çalışıyor. Helal. 50'lik var.
Benim yerim güzeldir. Şöyle ben çıkayım tekrardan.
Etrafını kapa ama. Etrafı çok açık.
50'lik alabilecek yeri olan yok mu?
Arkana
Benim vardı.
Dursun orada.
Nerede o? Gireyim mi tekrar alana? Nerede o 50'lik?
Burada abi, burada ben attım dışarıya.
Şey benim biraz canım düştü. Dur şunu birazcık basayım bir tane.
25 vereyim mi?
Var var 20. Yok değil mi? Candan düştü ya. Medkit varsa medkit basarım.
medkit içeride kaldı.
Nerede? Alanda mı kaldı?
Alanda kaldı. Burada şeye bas gel.
Abi şunu ye bir tane.
Kamp ateşine. Ama şey lazım.
Ama 230 yani.
80 tane var.
Alana gidelim mi?
Ye abi bir tane. 3 ekip var.
Sniper attılar arası.
Keskin nişancı deniyorlar bana, evet.
O taraftan çıkıyorlar, o taraftan.
Bu şeyi de sıktı. Sıkarlar da sıktı.
Ben az.
Kolezyumun orada.
Alana doğru çıkalım.
Açıktasın şu an.
Allah korur abi.
Gidelim gidelim gidelim. Alana alana gelin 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 gelin.
Önümüzde.
Yükselelim.
Bir 37 galiba o.
Ya üstüme yapı yapmayın hacı ya.
Evet dedi.
Alana kaçıyor, birazcık vurdum.
Öldür onu. Çıkanı da al.
Aha!
Ha, adamı arama yaptın.
Allah kahretsin.
Direkt öldürecektin onu.
İyi, aynen.
Aşağıdan şuradan biri sıkıyor, yapıyla geliyor.
Şurada. Burada adam.
Biz daha yukarıdayız. 37 mavi.
Ya.
O beyaz yiyor, beyaz yiyor, beyaz yiyor. Sait beyaz yiyor, alacağım onu. Aşağı gitti, aşağı düştü, aşağı atladı, aşağı atladı.
Benim öldüğüm yerde. Arkadaşı geldi bana.
Aldım birini, birini aldım. Çok az canım var.
Geliyorum oraya.
Geldi.
Abi yapı kalmamış.
Çok 153.
159.
Helal lan. Tepemde biri.
Yapım yok.
Birini aldım.
Yapı var.
Birini aldım.
Alttakini de al. Onu,
<coughs> 9 yapım var şu an.
Mor pompalı var. Medkit'im var.
Yap abi o da.
Alandayız, geliyor. Geliyor.
Gelsin gelsin abi gelsin.
Alttakinin yapısını da al bence.
Gelsin, toplayıp gelsin.
Bir altta yapısı olan var ya.
2'ye 1'siniz. Yapısı full sayılır abi ya.
Yukarıda mı? Anlayamadım. Yakın bir yerde.
Yukarıda büyük ihtimalle.
Gözükmüyor.
Buraya medkit attım. Hiç aceleye gitmemize gerek yok.
Abi sana ben mini atmam lazım. Mini attım.
Aldım aldım aldım. Var benim, var benim, var benim. Var benim. Her şeyim var.
Abi şurada adam.
2'ye 1'siniz karşıda bak aynen orada.
Aa karşıda.
Şey deneyecek.
Dur dur bekle. 50'liği basacağım.
Attı attı Sait şey bastı. Volkan abiye doğru gitti.
Ha,
Evet burada. Yanımda. Bir yerde. Ya aşağıda yukarıda. Cam bulmuş buradan bir yerden.
çok yukarıda değil.
Ya yürü. Burada bir yerde cam basıyor. Alanda kalacak. Yukarıda mı?
Bilmiyorum ki abi, burada değil, aşağıda.
Burada bir yerde ya. Şurada bile olabilir. Yok değil. Neredeyiz? Altımızı kırarsa yandık. <laughs> Açıp açıp vuralım ya. Burada bir yerde, burada bir yerde.
Zıplayan benim.
Yok orada değil, burada. Lan bu alanda kalacak salak.
Şurada aşağıda hemen abi.
Alanda kalacak.
Evet orada aynen aşağıda.
Alanda kalacak bu bence. Nerede bu?
Önünde.
Seyit nerede? Görebilsem sıkacağım. Herif saklandıkça saklandı. Senin orada bir yerde ama altında herhalde. Ben yukarıdan darlayayım. Nerede?
Bilmiyorum ki abi.
Yok sıkıyor öyle. Altta o zaman o.
Alana oynuyor. Ha, ayak sesi geliyor.
Orada orada.
Çok karanlık gözükmüyor.
Orada görüyorum. Yapma be.
Abi çok karanlıktan geldi ya.
Lan.
Bas abi medkit'i sakin sakin. Geliyor abi sana yakın ama sen bas, sıkıntı yok.
Yapılar onların ona göre.
Bas be. Bas koçum. Hadi koçum. 2, 1, 0.
Üst onun abi, dikkat et. Sağ seninse sağdan aç. Üstünde abi hemen.
3 onun.
Bravo, güzel geçti. Kapatamazsın abi arayı, kapatamazsın.
Zemin koy abi. Aynen zemin koy. Güzel lan. Çok, çok güzel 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 oynadık.
Hadi be.
Kaç canı varmış?
Hadi be daha